Bugün bazı takımlar herhalde bir şampiyonluk kutlamaları varmış. Ama ben bir kere daha Fenerbahçeli olduğum için gurur duyuyorum. Çünkü bu kulüp her zaman dimdik duruşuyla kendini ispatlamış, kendini göstermiş bir kulüp. Bu kulübün de bir parçası olduğum için bir kere daha gurur duyuyorum. Çünkü biz hiçbir zaman yanak okşatmadan şampiyon da olabiliyoruz. Bazı kulüpler işte çocuklar Fenerbahçeli olmuyor diye bir algı var ama bence bugün zaten bugün herkes Fenerbahçe ne kadar büyük bir kulüp olduğunu, dünyanın en büyük kulübü olduğunu gördüğüne inanıyorum ben.
Fenerbahçe yine bir sevincinde Galatasaray demeden sevinmeyi beceremiyor. Maalesef böyle bir problem var Fenerbahçe'nin. Yani bunu da sosyolojik, psikolojik olarak incelersen bir aşağılık kompleksinin dışa vurumu olarak algılayabilirsin. O kadar çok Galatasaray diyorlar. Ama onu geçiyorum. Onun dışında da siyasi bir mesaj var burada.
Evet.
Yani diyor ki yanak okşattırmasa. Murat Kurum'a yanak okşattırmıştı değil mi? Çok da güzel bir görüntü de değildi. Galatasaray'da da büyük tepki oldu. Büyük ihtimal şunu diyor Haluk. Siyasete çok yakın durdukları için şampiyonlukta önleri açılıyor mu demek istiyor.
Evet.
Evet, öyle demek istiyor.
Şimdi bunu demek istiyor değil mi?
Evet.
Bunu da diyemiyorlar. E peki arkadaş mesela maçtan biraz önce Sayın Ali Koç'un AK Partili eski bakanlarla görüntülerini gördük mü?
Evet.
Yeni bakan da var.
Yeni bakan da var.
Yeni spor
Pardon, yeni
Spor bakanımız da var.
bakanı var.
spor bakanı da var.
İki, iki spor bakanı var.
Tabii. Var hatta
Yenisi
Okunmuş, abi bir
ve,
eskisi.
dakika, okunmuş baklavaları yemedi mi? Yerkenki tavrı gördük mü? Yani
ve verebilir miyim videoyu?
Yedi.
mesela bunda bir gariplik var mı? Bence doğrusu da bu abi.
Bence de hiçbir gariplik yok.
Ya hiçbir şey yok. Mesela hem kendi kendinize siyasi mesaj vereceksiniz hem de üstüne üstlük mesela yukarıya da yakın durmak isteyeceksiniz gibi bir anlayış olacak ya. Ben bunu anlamıyorum. İkisinden biri olun. Ama mesela sen kaptan olarak niye çok konuşuyorsun? Baktım şimdi dili uzun olanın genelde eli hiç çalışmaz. Final Four'daki performansına baktırdım. Abi otuz dokuz tane maçta, otuz dört sezon, üç pay, şey playoff, iki tane de Final Four. otuz dokuz maçta sadece altı tanesinde forma giymiş. altı tanesinde de sekiz oyuncu sakat olduğu için oynamış. Toplam forma giydiği dakika sayısı otuz üç. Şimdi bu kadar aslında Final Four başarısında şeyi olmayan, e, emeği olmamış bir kaptanın ya söyleyeceği de bu tip bir şey oluyor. Yani sahadaki o akıtılmış tere o kadar mesela şey ki ayıp ediliyor ki ve bütün zaferin neredeyse önüne geçti bu, biliyor musun?
Evet.